Evet, Beypazarı. Duruyor, olmadı olmadı. Oh my god. Şimdi çok daha iyi. Abi şunun freshliğine bakar mısın yani? Bu erkeğin içindeki o saklanan gücü açığa çıkaran şeydir. Bunu içen demiri... İdman öncesi Beypazarı. Everything tonight. Give me everything tonight. Oh. Give me everything. Damn. Dostlar, büyüyoruz. Büyümemizin tek sebebi de Progressive Overload. Şampiyonasına tam olarak yedi hafta kaldı. Şu an e, yeni bir idmana gidiyoruz. Tabii ki full body olacak şekilde. Çünkü biz en iyi şekilde gelişmek istiyoruz. Squat'ımız var, row'umuz var, bench press'imiz var. Bir varyasyonlusu. Ondan sonra tricepsimiz var, iç bacağımız var, <laughs> ön bacağımız var. Resmen bugün her şey var. Ya şu polen alerjisi yüzünden biraz hasta gibiyim. O yüzden sesim farklı geliyor olabilir. Ama kendimi iyi hissediyorum kesinlikle. Şimdi çıkmadan önce küçük biraz bir kek yedik. Kendimize gelelim. Biraz karbonhidrat beni her zaman benim biraz karbonhidrat beni her zaman ben yap. Beni ben yapar. Evet, oldu. Evet dostlar, mekana geldik. Barımız, hava nemli. Evet dostlar, şimdi mekana geldik. <coughs> Protein Ocean'dan bir kapsül kafein aldık. Aynı zamanda sektörün en iyi presi Heavy Duty'den de bir ölçek alacağız. Ondan sonra idmana gireceğiz. Siz de bu kardeşinize destek olmak isterseniz ve kendinize uygun bir alışveriş yapmak isterseniz Protein Ocean'dan Ares kodunu kullanarak alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Kreatin. Dostlarım, şimdi iç bacağımızı, kalçamızı, belimizi, bileğimize kadar üst vücudumuzu ve alt vücudumuzu çok iyi ısıttık. O yüzden artık rahat bir şekilde squat yapabilirim. Boş barla ısındık. Isınırken aynı zamanda diyaframı çalıştım. Diyafram çok önemli ve squat'ta diyaframı da kullanmak gerçekten zor ama çok önemli. O yüzden yirmi kilo sırtımdayken, yani boş bar, diyaframımı şişirip sıkmayı denedim ve gerçekten iyi bir pratik şekli. Çünkü normalde şöyle yapıyorum ama şimdi bu açıyla bu farklı. Bunu böyle yapmak kolay ama ellerim buradayken, vücudum böyleyken bunu şişirmek daha zor. O yüzden bar sırtındayken yapmak gerçekten çok daha yararlı bir egzersiz olur, eğer diyaframınızı şişirmeyi geliştirmek isterseniz.
Get serious.
That's number one. I don't know any substitute for that.
Like I'm fifty-four years old right now. Like that. I mean, it just flew by. You think when you're young that you have all this time.
Uf, gayet iyi.
You have,
Sadece şu bileğim çok ağrıyor. Yani şöyle yaptığım zaman ah, baskıdan dolayı acıyor çünkü bir ara squat yaparken sırtıma magnezyum sürmedim ve bu bar bayağı randımanlı. Hayvan gibi dönüyor. Abi bir kez yukarı hızlı çıktığım zaman bar bir döndü. Sırtımdan bir düştü. Ama yani o an tepki veremedim. Atıyorum sırtım bardan düşüyor. Öne atlarım. Bileğime gereksiz yük binmez veya sakatlanmam. Fakat geç kaldım ve bar bildiğim böyle düştü, ben böyle kaldım. Bu bileğim yamuldu. Strap olmasına rağmen. Bu olay olalı birkaç hafta oldu. Bir, bir ay oldu rahat, bir buçuk ay falan. Ondan beridir şuraya baskı yapınca ağrıyor. Daha az önce barın altına girerken bile strapsiz yapamıyorum. O yüzden biraz ağrılı. Siz de benim gibi dikkatsiz olmayın. Özellikle sağlam yükler altında dikkatli olun. Sırtına barın kaymaması için magnezyumunuzu, mag, magnezyumunuzu sürün. Niye söyleyemiyorum ama? Sürün ve gerçekten full odak bir şekilde seti düşünün. Başka hiç kimse sizi rahatsız edemesin. Çünkü setteyken set yapılır. Setten çıktıktan sonra kafanı biraz olsun dağıtabilirsin. Ama setteyken özellikle böyle kilolarda işin şakası yok. Madem öğüt verdik, öğüdümüzü biz de dinleyelim de şu strapleri takalım. Sıkıntı yaşamayalım. Son yedi hafta kala sıkıntı çıkarsa yakarım ya. Şu yarışmaya bir gideyim, bir geleyim. Ondan sonra sıkıntı çıkmasın da yine çıkarsa daha tahammül edilebilir olur.
you have no time. There's there, there's no time. I mean, one of the one of the quotes on the wall in the gym in there is, um, you know, there is no tomorrow, from, from, from Rocky three.
Tomorrow.
Gayet güzel. Squat formu gerçekten uzun bir aradan sonra yakalamış gibi hissediyorum. Umarım herhangi bir bozulma olmaz. Çünkü bu gerçekten iyi hissettiriyor beni. Doğal hissettiriyor yaparken. Oh my god. Evet dostlar. Ne? Dizimizde gidik. yüz kırk kiloya gelince hem dizlik hem kemeri takıyorum. Magnezyumu kesinlikle sürdüm. Bir kere daha bir yere sakatlama gibi bir ihtimalim olmaz. yedi haftada anca hiçbir şey, hiçbir sakatlık toparlanamaz yani. Tam olarak. Her türlü rahatsız eder. O yüzden kendimize iyi bakmamız lazım. Tabii iyi bakmak için ilk başta bu demirin içinden geçmek lazım. Başka türlü zevk alamazsın ki hayatta.
Let's do it tomorrow.
There is no tomorrow. There is no tomorrow. There is no tomorrow.
seventy-five years. That's how much time you get if you're lucky. seventy-five.
Gayet iyi. Ya önceden barı omuzuma koyarken acımıyordu, artık acıyor yani. Bu magnezyum garip bir sürtünme yaratıyor. Anasını satacağım. yüz yetmiş triple'a girelim bakalım nasıl hissettirecek. İyi hissettirecek ama şu barın sırtındaki pozisyonu hakkında bir şeyleri çözmem lazım. Ayak pozisyonumuz okey. Yine fena değil. Ama sırt, orada işler biraz karmaşıklaşıyor. Hadi bakalım.
Get your head out of the rat race and forget about the superficial things that preoccupy your existence and get back to what's important now.
Changes over the long haul, and the way you have to look at it is if these two boats are going in a parallel direction and one of them just shifts five degrees over the course of time, this boat is gonna be in a
Mm-hmm.
Bu daha iyiydi. Çok inanılmaz bir odak istiyor bu set çünkü yüz doksan motherfucking kilogram. İçinden geçeceğiz. Bir tekrar pause squat. Let's see who the fuck. Haydi oğlum. Let's kill this shit bitch. İçinden geçeceksin oğlum. İçinden geçeceksin. İşte bu. Hayvan ol hayvan. Allah. Pauzumuz çok güzel. Yukarı çıkışımız çok rahat. Squat burada bitmiştir. Hakkını verdik lan. Oh evet, şu an mutluyum. Gerçekten para insanı çoğu açıdan mutlu eder ve e, sakinleştirirmiş.
this boat is gonna be in a far different place than the other boat that's going the same way it was always going.
The next year is gonna go by whether you're doing something about your life or not. The next ten months are gonna go by whether somebody is working to make change or whether they're not. And they may think, you know, oh my God, I'm so far overweight, I'll never get it under control, or I'm so behind in my bills, or I'm so, um, you know, just depressed, or I, my everything is so out of control. Well, you know what? You make those incremental changes, and then, you know, pretty soon in December you go, hey, I'm way better off than I was at the end of February. So shit, we, you made little changes and they all added up. And if you don't, by the end of the year, you're just in deeper. So every little bit matters.
Write down what you're trying to get done, write
Evet dostlar, az önce fakirlikten tripodum olmadığı için videoyu çok garip bir şekilde çektim. Çok fazla çekemedim yani istediğim kadar. Sıkıntı yok. Şimdi hip adduction'ın ikinci setindeyiz, yani iç bacak. İç bacak squat için, deadlift için gerçekten önemli bir kas grubu. O yüzden aksesuar olarak kesinlikle yapıyoruz. Alt vücut gelişimi için, yani onları arttırmak için. Şimdi az önce yetmiş kilo set attım. Normalde altmış beş altmış civarı atardım. yetmiş kiloyla sekiz tekrar attım ve depoda daha üç tekrar falan vardı. Dedim öyle mi? O zaman sekiz tekrarda bırakayım. Bu sefer set R iki R üç olsun. yetmiş beş kilo alayım. İşte o zaman gücümü vereyim. Öyle de yaptım. Şimdi ikinci sete gireceğim. Adduction üç set var. üç setle maksimum gelişimi alabiliriz zaten bir kas bölgesi için. Atıyorum iç bacak. Let's go.
done on a long-term <clears throat> basis and what you need to get done on a short-term basis. And write off a checklist. Force yourself. Be accountable.
Yeah, the difference between a dream and a goal is a timeline and accountability.
Yeah.
You, I mean, you gotta have somebody, whether it's yourself or a friend or somebody that's gonna say, look, did you do what you said you were gonna do by this time?
Accountability is gigantic.
And if you don't, hold your feet to the fire. Because, I mean, just sitting around dreaming someday, you know, I mean, someday I'm gonna get a different job.
Mm.
Oo, çok iyiydi lan. yetmiş beş ile yedi tekrar attık. Yani R P dokuz buçuktu. R P E yani içeride bir tekrar değil yarım tekrar falan kalmıştı. Belki gerçekten zorlasam bir de. Ki zaten gelişim için maksimal derecede yeterli. R I R birde bıraksanız bile on numara gelişim elde edeceksiniz ki R I R iki ile tükeniş arasında gelişimde fark bulunmamış araştırmalarda, insan üzerindeki, üzerindeki araştırmalarda. O yüzden çok fazla takılmanıza gerek yok. Ay işte tükenişe gitmedim, gelişmiyor muyum gibisinden. Çünkü özellikle gençlerin çoğu tükeniş furyasına çok fazla takıldı ve bu yüzden aslında gelişemiyorlar. Yani daha fazla zorladıkları zaman otomatikman insanlar daha iyi gelişebileceklerini düşünebilirler. Fakat bu tam tersi işliyor vücut gelişimi konusunda. Özellikle sen bu sporu senelerdir bile yapmadın. Yani ancak senelerdir yaptıktan sonra tükeniş en azından bazı konumlarda mantıklı gelebiliyor. Ama onun dışında senelerce yapmadıysan bu sporu, bana kalsa beş artı düzenli bir şekilde tükenişe gitmeden maksimal derecede gelişiyorsun. Ki tükenişe gittiğin zaman Central Nervous System, yani merkezi sinir sistemini fazla yoruyorsun. Bu yüzden de vücut diyor ki kardeşim sen bana çok fazla stres veriyorsun. Ben kas uyarısını kapatacağım. Çünkü ne yapıyorsan gerçekten artık bana zarar vermeye başladı. Fakat bizim istediğimiz bu Central Nervous System'ı içinden geçip uyarmak değil de içinden geçmeden uyarmak ki Central Nervous System'in bize dur dediği yere gelmeyelim. Hem gelişimimizi alalım hem stresimiz fazla olmasın, toparlanmamız daha hızlı olsun, kafa rahat olsun. Bu kadar basit aslında idman yapmak. Çok fazla hardcore'laşmaya gerek yok. Evet dostlar, biraz kolpaya kaldık. Yaklaşık <laughs> üç saattir salondayım. Yani idman sırasında bazı bölünmesi gereken noktalar oldu. O yüzden rahat bir şekilde basamadım. Ama sıkıntı yok. En son zaten hip adduction yaptım. Şimdi bir yarım saatlik aradan sonra board press yapıyoruz. üç setimiz var. Bir setini yaptım. iki set var. yüz kırk beş kilo bayağı basit bir board press'imiz. Board press'in amacı ne? Kısaca bahsedeyim. Ee, hareketin farkındaysanız alt noktası, yani zor noktası kesiliyor. Ama bu kime göre zor? Mesela bazılarına göre alt noktası kolay, üst noktası zor. Hareketin kitleme kısmı. Bu tamamen senin güçlü kaslarına göre değişiyor. Atıyorum benim için aslında çok gerekli bir egzersiz mi tartışılır. Çünkü benim zaten kitleme kısmım çok şey iyi yani. Ama e, bu biraz da orta kısımlı kitleme kısmını alıyor. Yani benim en zorlandığım kısım orta kısım. Göğüsten çıkarırken kolay, orta kısım en zor, kitlerken kolay. Yani şu orta kısım var ya, aslında beni en çok zorlayan kısım o. O da muhtemelen yani göğsümün değil omuzumun yetersizliği diye tahmin ediyorum. Triceps çalışmayı cidden en sevdiğim bölge olabilir çalışması.
Someday I'm gonna change this. Well, someday ain't a day of the week. You know, there's Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Look on your calendar. Someday's not on that. I'm gonna take this small step by here, this small step by there, this small step by there. And then pretty soon, you know, we don't leap tall buildings in a single bound. We take it a floor at a time.
Bayağı basitti. dört tekrarımızı attık. Oh my god. Çok iyi. Yoruldum ya. Yazlar geldi. Çok sıcak oldu. Yani ki şu an daha top seviyede bile değiliz yazın. Nem inanılmaz. Cidden idmanlar benim için artı olarak zorlaşacak. Tabii ki bana yarar sağlaması için supplementler kullanabiliyorum. Mesela Protein Ocean'daki Hydration ürünü. İçinde mineraller var. Minerallerin önemi de şu. Aslında onlar bir elektrolit. Elektrolitler senin performansını sergileyebilmen için kaslarına gerçekten gücü veren şeyler. Onlar olmadığı zaman yere bayılacak gibi bile hissedebilirsin. Yani gücü göstermeyi geçtim. O yüzden çok terlediğin zaman çok fazla mineral kaybediyorsun. Elektrolit kaybediyorsun. Bu elektrolit yenilenmesi idmanlarda çok önemli. Bu elektrolitleri biraz daha düşük bir oranda maden suyundan alabilirsiniz. Veya hydration ürününden alabilirsiniz. Her neyse, onu kullandım dediğim gibi hydration'ı yükledim vücuda. O yüzden şu an hayattaysam, biraz daha dayanıyorsam ondan dolayı. Yoksa sizin şu kullandığınız, yani benim de kullandığım pire, kafeinler, ya bunların hepsi diüretik diyeyim. Diüretik etkiye sahip ürünler. E, o yüzden senin vücudundan fazlaca su atıyorlar. E, bu suyun içinde zaten mineraller de var. Bunları yenileme için birkaç şeye ihtiyacım var. Su ve elektrolit. Ve biraz da karbonhidrat. Antrenmanın şiddetine bağlı olarak tabii ki de değişebilir.
Driven human beings are going to always feel like they're behind. They're gonna always feel like they're not doing good enough. They're gonna always feel like they're not far enough. They're all gonna always feel like you're losing. Look, winning, this is how it feels. ninety percent of the time, you're gonna feel like you're getting your balls kicked in, all right? eight percent of the time, you're
Son hareket triceps pushdown'a geçelim. Ve haftanın olmaması gerektiği kadar zor olan idmanı bitirelim artık. Fucking triceps pushdown. üç set yapacağız. Garip bir şekilde dirseklerim acıyor. Yani böyle artık çok mu içinden geçtim diye düşünüyorum. O kadar fazla içinden geçmedim. Emin değilim dostlar. Hiçbir şeyden şu an emin değilim. Sadece bu antrenmanı bitirmek istiyorum. Ya bir yere cidden tutunmam lazım. Çünkü dostlar gerçekten yani bu beni artık yukarı taşıyor. elli beş kilo. Ve bunu kontrol etmeye çalışırken kendim şey oluyorum yani böyle. Karın kaslarımı kullanıyorum gibi düşün. Plank yapıyorum sanki anasını satayım. Bu kadar ağırlıkta. O yüzden mesela tek kolla yapıyorum. Yoksa iki kolla yapmak daha çok hoşuma gidiyor.
gonna be confused and you're frustrated. two percent of the time, you actually win. And those moments come and go, and then you're back in the ninety percent. And that's the reality of a winner's life. People don't understand that. They think it's all about cruising around in a cool car, having a free and happy and easy and go-lucky life. And that's not reality, because true winners, they're built for the battle. They don't find peace and joy and happiness in the win. They find what they're looking for in the fight. And so if you're a high-driven, ambitious individual and you're looking around and you think everybody
Evet. elli kilo aslında yapmamız gereken ağırlıkmış. God damn. Evet. Dirseğime zarar vermek istemiyorum. Son yedi hafta kaldı. Adam gibi pushla Sami, içinden geçme.